Arkadaşlar hepinize yeni bir günden selamünaleyküm. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz güne çoktan başladık. Kevser'le Hasan amca burada kaldılar. Sonra Güllü annemle Zeynep abla kahvaltı hazırladılar. Sabah gittik onlara, hep birlikte güzel bir kahvaltı yaptık. İyi geldi bence Kevser'e de Hasan amcaya da. Şimdi hazırlandık. Saat 12'ye 5 var. Hastaneye gideceğiz. İnşallah evlatlarımızı çok güzel göreceğimiz bir gün olur. Bakalım yani bugün bilgi alabilir miyim bilmiyorum. Yani şu bayram tatili gerçekten geçsin diye şeyle bekliyorum böyle dört gözle. Hepimiz öyle bekliyoruz yoğun bakım anneleri olarak. Çünkü bilgi alamıyoruz. 10 gün olacak yani pazar günü. Bugün cumartesi günlerden. Acaba Alper Hoca sordu mu? Ne düşündüler? Ne yaptılar? Yine bir sürü kanlar alınmış. Kan gazı haricinde o kanlar ne için bakılıyor? Elif Ada'da sıkıntı mı var? Bunu yineliyorum 2 gündür ama ameliyat hazırlığı, yani Alper Hoca bastırıyor ama göğüs cerrahisinin izin vermeme sebebi nedir? Açıklama yaptılar mı? Ne söylediler? Bekleme kararı devam mı edecek? Bakalım inşallah Elif Adam için her şeyin hayırlısı olur hakkında. Her şey çok güzel zamanda nasip olur. Allah vardı ya arkadaşlar, Enes'in annesi, Ukraynalı arkadaşımız. Enes de yoğun bakıma indi yine. 3-4 gündür o da yoğun bakımda. Yine Allah'la birlikte bekliyoruz. Allah, Kevser, ben, birkaç kişi daha var tabii ama biz yakın olduklarım, yani Kevser'le arkadaş olduk. Kevser'in hikayesi de Kevser bana geldi. Abla ben seni görüyorum. Yani yaklaşık 10 gün önce, 3 gündür biz de yoğun bakımdayız. İşte sizin neyiniz var diye ben hiç fark etmemiştim bile kafamın dalgınlığından. Çok güzel can olduk birbirimize. Onlar da Manavgat'ta. Manavgat'ta da bir evimiz var artık. Allah razı olsun. Böyle arkadaşlar yattık. Onlar da burada dinlenmiş oldu. İçime çok sindi. Birlikte yedik, içtik, kaldırdık, yıkadık. Çok da güzel vakit geçirdik. İnşallah Kevser'in ruhuna da şifa olmuştur. Çünkü çok kötü. İnşallah şifa almışızdır ona. Bakalım hastaneye gideceğiz. İnşallah çok güzel haberler alacağımız bir gün olur. Yine bilgi veririm inşallah. Arkadaşlar biz evden çıktık. Böyle Elif Ada'ya Özdilek'in içindeki eczaneden Mustela vücut kremi bitmişti. Onu aldık. Şimdi böyle Koçtaş'tan yastık bakıyorlar Kevserler. Visko boyun destekli yastığı sevdi Kevser, ona baktık. Onu bulamadık. Böyle biraz çiçeklere baktık. Şimdi çıkıyoruz, hastaneye gideceğiz. Arkadaşlar biz şimdi hastaneye geldik. Böyle minnoşumuzun yanına. Hira ve Elif oradalar. Vallahi hava bugün aşırı sıcak. Antalya bayağı sıcak. Bakalım nasıl haberler alacağız bugün. İnşallah çok güzel haberler alacağımız bir gün olur. Kimseyi çekmeden şöyle çekeyim. O kadar çok özlüyorum ki minnoşumu. Ama Kevser'in enerjisi bana çok iyi geldi. O burada. Çok görünmek istemiyor. O yüzden onu göstermiyorum ama Hiranur'umuza dua edin, olur mu?
Ona kıyamam ben. Al. Ay şimdi düşecek böreğim. Al. Şifa olsun inşallah. Ay sarının aşkım kuyruğu şey olan sarı geldi. O nasıl zayıflamış ya. Kıyamam sana. Heh, şifa olsun yiyin. Arkadaşlar biz şimdi Elif Adam'ın yanından çıktık. Elif Adam bugün nasıldı babası?
Gülücükler saçıyoruz.
Gülücükler saçıyordu Elif Ada bugün. O kadar mutlu olduk ki. Böyle başta uykuluydu değil mi? Hala uykuluydu. Uyuyordu. Uyutulan ilaçlar verilmiyormuş ama uyuyordu. İnanın böyle kolunu kaldırıp böyle öpmeye başladım. Bir baktık Elif Ada gülmeye başladı. Yapıyor böyle ama var ya müthiş bir duyguydu. O kadar güzeldi ki minnoşum bugün. Sürekli güldü. Biz dedim hatta şey sana milkshake mi, milkshake içmeye gidelim babası. Nereye gidelim? O ilk içtiği yeri sevdi diyor Fatih. Oraya götürelim annesi. Ondan sonra babası Luna Park'a da gider miyiz? Gideriz deyince bir gülüşü vardı. Dedim biz Luna Park'a gidiyoruz babası. Uçan arabalara bineceğiz. Böyle gülle gülle o kadar mutlu olduğumuz, hamdolsun, şükürler olsun Rabbime. O kadar güzel gördüğümüz bir gündü ki kızımı. Tatile bir de Akyaka'ya gidiyoruz. Muğla Akyaka deyince <laughs> gülmeye başladı. Akyaka'ya gidiyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Elif Adam çıkınca bu sene yaz tatilinde Muğla Akyaka'ya gidiyoruz. Ayaklarımızı soğuk suya tutacağız. O kadar güzel tebessüm ediyordu ki anne kuzusu o kadar mutlu etti ki bizi. Bugün işlem yapılacaktı arkadaşlar. Sonunda harekete geçtiler. Rabbime binlerce şükürler olsun. İnşallah sağlık da oradan bir an önce çıkar. Parasentez denilen bir işlem. Bu hani bağırsağında 32 santim sıvı vardı ya arkadaşlar, en derin yerde, anslarda.
10 santim.
Pardon 10 santim. O 10 santimlik sıvıyı çekecekler bugün. Her şey ultrason makinesi de içeride böyle alacakları iğneler de her şeye hazırlıklarını yapmışlar. Radyologların gelip ultrasonla yerini göstermesini ve oradaki doktorlar da işlemi yapacaklardı. Sedasyon verilecekmiş, biraz uyutulacakmış. Sonrasında oradaki o sıvının kan mı yoksa dalaktan mı, karaciğerden mi ya da bağırsaktan gelen bir sıvı mı, enfeksiyon mu patolojiye yollayıp buna göre tedavi şekillendireceklermiş. Şükürler olsun gastro bunu önermiş ve gastronun önerisiyle bugün parasentez yapılacak arkadaşlar. Parasentez işlemi diye yazarsanız görürsünüz. Bu o kadar tehlikeli bir durumdu ki yani biz bunu bir doktor arkadaşımıza sormuş ve öğrenmiştik. Bağırsağın en derindeki o sıvının tehlikeli olduğunu, Allah korusun sonucu çok da kötü yerlere de gidebilirdi. Bizim sıkıştırmamız, bu kadar azar yemem ve bu kadar hani üstlerine gitmem hep bunu bildiğim için de.
Bugün harekete geçildiğine çok çok mutlu olduk. İnanın Elif Ada'ya dedim ki müzikler falan söyledik, oynattık, böyle sağını solunu gıdıkladıkça ya böyle bir defa değil defalarca tebessüm etti. Hatta hemşireye bize hadi annesi artık çıkabilirsin ziyaret bitti dediğinde gelin Elif Ada nasıl gülüyor bir bakın dedik, ona da gösterdik tebessüm edişini. İnanın var ya arkadaşlar çok mutlu oldum. Harekete geçmelerine de artık çok mutlu oldum çünkü artık bir şeyler yapılıyor. Yani daha rahat görürsünüz yarın, bu sıvı alınınca biraz daha rahatlar dedi doktor bugün. İçerideki doktor hanım sağ olsun bize bilgi verdi, çok rahatlattı. Bu patolojik mi işte yoksa kan mı, ne olduğunu da ne olduğuna göre de tedavi yapılacak arkadaşlar. İnşallah her şey çok güzel olacak Meleğim için. Yarın daha rahat, daha mutlu görmeyi umuyoruz. Allah'ın izniyle duamız bu şekilde. Şimdi Kevserler Manavgat'a gittiler çocuklarını görünce. Onlar da bizimle beklediler. Biz bayağı bekledik kapının önünde. Elif Ada'ya dedim ki ben hep kapının önündeyim. Sana giderken hoşça kal diyorum. Sana geldiğimde ben dışarıdan selam veriyorum. Duyuyor musun beni? Ben hep buradayım. Dualarımla hep yanındayım. Yine burada bekleyeceğim aşağıda seni dedim. Saat 4'e kadar da bekledik. Şu anda saat tam 4'ü 1 geçiyor. Bekledik. Yukarıya çıktık. Kapıdan giren çıkan olur mu diye Kevser benimle bekledi. Hasan amca Fatih de bekledi. Yola çıkacaklar da bizi beklediler. İnanın çok mutlu oldum. Dedim ki doktor hanıma bize bilgi verecek misiniz? Hayır annesi dedi. Yapıldıktan sonra size bilgi verilmeyecek. Normal bir şekilde hani prosedür bu şekilde dedi. Tamam hocam dedim. İyi olsun inşallah dedim. Elif Ada'ya anlattım. Anneciğim bak ben size hamileyken amniyosentez yaptırdım. Benim iğnemden bile küçük. İşte o iğneyle karnına girecekler. Canın acımayacak. Benim hiç canım acımamıştı. Senin de canın acımayacak. Sana şifa olacak bu yapılan işlem. Sen çok iyi olacaksın. Sen başaracaksın. Bunların hepsini söyledim. Anlattım ona yapılacağı işlemi. Normalde ben damar yolu açılır, yani kan alırken bile Elif Ada sana küçücük bir kelebek konduracaklar. Senin şifan için senden kan alacaklar diye ona hep örneklendirip örnek yani söylüyordum. O yüzden de bugün Allah'ın izniyle çok güzel olacak her şey. Allah büyük arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Eve gidip dinleneceğim. İnanın çok yoruldum ve uyumak istiyorum bugün. Elif Ada'yı da öyle görüp rahatladığını görünce çok da mutlu oldum. Dinleneceğim bir gün olacak. O yüzden burada kapatalım. Allah'a emanet olun. Sizleri çok çok seviyorum. Dualarınız candır. Duaların gücüne o kadar çok inanıyorum ki Allah her birinizden şimdiden razı olsun. Hoşça kalın. Elif Adam'a kitap alıyoruz. Bak bu da harika hayvanlar, tanışın hayvanlarla. Meleğime kitap. Kızıma iki tane kitap aldık. Teşekkürler. Hoşça kalın. Yarın minnoşuma bunları okuyacağım.